Bugün Eskişehirlere mikrofonumuzu yönelteceğiz ve köy hayatını mı tercih ederdiniz yoksa şehir hayatı mı diye soracağız. Bakalım Eskişehirlerden ne duyacağız? Sizce şehir hayatı mı yoksa köy hayatı mı, hangisini tercih ederdiniz?
Köy hayatı.
Neden köy hayatı? Nedir köy hayatının güzellikleri?
Daha sakin. Yani eee, stres atmak için, kafa dinlemek için. Tabii şehir hayatı da önemli burada. Gelişmek için, geliştirmek için. Ama ön planda bence köy hayatı.
Peki sizce şehir hayatının dezavantajları var mı?
Dezavantajı var tabii, yani stresten başka bir şey yok.
Şehir hayatı.
Niçin şehir hayatı?
Alıştık, alıştık diyelim yani. Alıştık sadece.
Peki sizce şehir hayatının avantajları ve dezavantajları nelerdir?
Ya avantajı birçok açıdan avantajı var. Dezavantajı da bana göre yok.
Her ikisi de diyeceğim çünkü kışın şehir güzel, yazın köy güzel. Köyü seviyorum yani.
Peki siz nerede yaşamayı tercih ederdiniz düzenli olarak?
Düzenli olarak, devamlı yani.
Evet, devamlı.
Vallahi şimdiki aklım köy diyor. Önceki aklımız şehir diyor. Yani köy daha iyi bence.
Nedir sizce şehir hayatıyla köy hayatının arasındaki farklar?
Ya burada trafik yoğun, hayat şartları daha farklı. Yani diyebileceğim bu yani. Fark ediyor yani köy.
Genç olsaydım şehir derdim ama şimdi köy hayatı, sakinlik.
Neden köy hayatı? Köy hayatını size cazip gösteren nedir?
E, daha organik, daha doğal, daha sessiz, sakin. Şehir hayatı artık bunaltıyor insanı. Gençler için şehir hayatı güzel de bizim gibi orta yaşlılar için köy hayatı daha iyi. Havası güzel. Rica ederim.
Teşekkür ediyoruz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce köy hayatı mı, şehir hayatı mı? Hangisi daha güzel geliyor sizce?
Yani ben de annem gibi düşünüyorum. Hani köyde daha doğal. Ama burası böyle çok ses var. Eee, eskiden köy hayatında hiçbir yer kirli değildi. Ama şu an emm, her yere çöp atılıyor. Daha kirli. E, ben de köy hayatı derdim.
Köy ha, böyle sakin. Doğayla baş başa. Kalabalıktan uzak.
Peki şehir hayatının size göre avantajları, dezavantajları neler?
Ha, çok fazla tabii. Hele Eskişehir'de olmanın çok büyük avantajları var. Merkezde oturduğun sürece her şey ayağının altında da. Bu kalabalıktan sonra Köy hayatı. Bir de belli bir yaştan sonra belki. O yaşla da ilgili olabilir köy hayatını tercih etme.
Herhalde dokuz ay şehir, üç ayda köy ya da on ay şehir, iki ayda yazları köy diye e, düşünüyorum.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
iki üç ay köyde yaşayınca doğayla bağlantı kurulur ama daha fazlası şehirde doğup büyüdüğüm için sıkı, sıkar beni. Yani yine şehirde bildiğim yaşama rahatlayıp geri dönerdim.
Valla ben yetmiş üç yaşımda olmuş. Eskişehir doğumluyum. Şehir hayatıyla yaşadım. Tahsilimi buralarda yaptım. Veyahut İstanbul, daha bir mega şehirde yaptım. Eczacıyım ben.
Peki hangi yaşantı size daha cazip geliyor? Köy mü yoksa şehir mi?
Valla mega yerlerdeki kişisel olarak beni cezbediyor. O hayatın içinde olmayı isterim. O da maniye bağlı. Benim mesleğim de o kadarını kazandırıyor zaten. Öyle yaşadım. Evliyim. Çoluğum çocuğum da o seviyede yaşadı. Biri mühendis, biri matematik öğretmeni. Aynı yaşam tandansımı onlara da naklettim. Öyle hanım da memnun kaldı.
Sizce köy hayatı mı yoksa şehir hayatı mı?
Köy hayatı. Şehirde iş, iş kalmadı.
Nedir köy hayatının güzellik?
Ya sakinlik. Benim yaşım geçti zaten. Gençler için belki olur ama yaşlılar için bizim gibi en iyisi köy hayatı.
Şehir hayatının hangi özellikleri sevmiyorsunuz?
Ya ben çok Türkiye'de gitmediğim il yok benim. Her yere gittim ben de. Kalabalık olduğu için sevmiyorum. O yüzden yani. Ya bir de şimdi yabancılar çoğaldı.
Öncelikle kişiden kişiye değişir ama e, ben köyde küçükken bulunmuştum. Yani zaman zaman özlemiyor değilim. Ya işte gelecekteki imkanlar işte köydeki şartlar el vermediği için mecburen şehirde yaşamaya mecbur kalıyoruz. Bu kadar.
Peki sizin şu an bir şansınız olsa köyde mi yaşardınız yoksa şehirde mi?
E, şu an bir şansım olsa, e, durumum iyi olsa, bir gelirim olsa, güzel bir evim olsa köyde yaşamak isterdim.
Peki köyü size cazip hale getiren nedir?
Köyü cazip hale getiren öncelikle havası, e, mesela doğal beslenme şartları, hayvan bakmak. Yani insanlar birbirini daha çok tanıyor, daha cana yakın oluyor. Ya samimi bir ortam sağlıyor.
İnsanca yaşanabilecek her yer güzel bence. İster köy ister kent olsun. Bence yaşanılabilir yerler yaratmak gerekiyor.
Köy. Daha sakin, daha temiz hava, daha güzel. Yani doğayla iç içe. Çok daha iyi olur bence. <chuckles>
Sizce şehir hayatının sıkıntıları nedir?
Çok kalabalık. Yani bu araba, trafik gerçekten çok büyük sıkıntı.
Şu an bir sıkı, e, şansınız olsa nereye giderdiniz?
<chuckles>
Köye mi yoksa?
Vallahi köyüme giderdim herhâlde. <chuckles> Ben Seyitgazi'nin bir köyündeyim. Köyüme giderdim kesinlikle.
Bence bu e, zamanda köy hayatı daha mantıklı geliyor. Çünkü insanlar şehirde yaşama e, tarzlarını değiştiriyor. Hani bu sıkıntılardan dolayı. E, köy hayatı bence daha doğal olduğu için daha güzeldir. Köy, köy hayatı e, tercih ederim.
Şehir hayatı.
Neden şehir hayatı? Nedir şehir hayatı?
Köy, köy zordur da ondan. Yaşamak zordur köyde.
Şehir daha konforlu tabii.
Köyde yaşam nasıl, şehirde yaşam?
Tabii. Şehir daha konforlu, daha iyi. Her şey var. Öyle yani.
Peki şehir hayatını size cazip hale getiren temel özellikler nelerdir?
İşte konfor fazla, yaşamak kolay.
Bence şehir hayatı. Çünkü ya bilmiyorum ya, bizim neslin şeyi bu herhalde. Herkes şehirde doğduğu için ben daha çok şehir hayatına alışık olduğum için şehir hayatı demeyi tercih ediyorum.
Konforu seviyorum. Binaları seviyorum. Yoğunluğu seviyorum. Köye yani e, insanlar köy hayatını seviyorlar, özlüyorlar. Bunu da dile getiriyorlar ama gittiğiniz zaman hayvan pisliğinden, kokudan, sinekten geçilmiyor. Orayı konforlu bir hale getirmek için de inanılmaz paralar sarf etmeniz gerekiyor. İnsanlardan uzak durmanız gerekiyor. Çünkü bunu söyleyen insanlar köylüyü de tanımıyorlar. Ben tanıyorum. İçinden geldiğim bir ortam. Ne olduğunu biliyorum. O yüzden şehir hayatı.
Bence köy hayatı. Köy.
Niçin köy hayatı?
Hayvancılığı bitirdiler, çiftçiliği bitirdiler. Mazot pahalı, gübre pahalı. E, Şehirde asgari ücret belli. Yeme içme belli, domatesin kilosu belli, biberin kilosu belli, salatalığın kilosu belli. Alamıyorsun ki hiçbir şey. Üç tane salatalıktan hafta mı geçer? İki tane domatesten hafta mı geçer? Geçmez yani.
Şehir hayatı aslında birazcık daha iyi de köy hayatı emekli olduktan sonra daha güzel. Şehir hayatında bazı özellikler vardı. Çocukluğun eğitimi, sonra hastane işleri, bunun gibi daha sosyal etkinlikler. Onlar etkili. Ama köy hayatında her şeyin düzenliyse köye gidip toprakla uğraşmak, mütevazi yaşamak daha güzel.
Peki sizin şu an bir fırsatınız olsa?
Benim var, fırsatım var. Ben ufak yerlere gidiyorum.
Hı.
Kendim oralarda yaşamaya çalışıyorum. Ama yazın, kışın da dört ay buralarda yaşıyorum. Mesela şu anda hastaneden geliyorum. Hastane biliyorsun yaşlılar için çok önemli. Ondan dolayı hastane işleri köy hayatında olmuyor. Şehir hayatı daha güzel oluyor.
Vallahi ben e, on dört yaşına kadar köyde büyüdüm. Şimdi yeni emekli oldum. İmkanım olsa köye dönerim. Köye.
Neden? Köy hayatını size sevdiren nedir?
Köyde doğduğum için kö- şu an yaşadığım şeylerde köye karşı bir özlem var, bir hasret var.
Köy hayatı daha güzel.
Neden köy hayatı?
Daha sakin, daha şey. Eskisi gibi değil şehirler artık.
Peki şehir hayatında sevmediğiniz yanlar nelerdir? Neleri sevmiyorsunuz şehir hayatında?
Neleri derken çok kalabalık. Her yer daha sakin değil eskisi gibi. Neyin ne olacağı belli değil.
Yani.
Peki şu an bir fırsatınız olsa hangi, e, nasıl bir yaşantı tercih ederdiniz? Köy hayatı mı, şehir hayatı mı?
Köye gider çiftlik kurar orada yaşardım.
Teşekkürler. Sizin düşünceniz nedir?
Benimki de aynısı.
Köy hayatı. Niçin köy hayatını size sevdiren nedir?
Biz zaten köylüyüz. Ondan yani onu ondan öyle seviyoruz.
Köy hayatı bana göre daha cazip. Çünkü şehir hayatı çok pahalı. Hani yaşam tarzı çok geniş olması lazım. Ben mesela iki tane çocuğum var. İki tane çocuğumla birlikte şehir hayatında yaşamakta o kadar çok zorlanıyorum ki. Çok zor ev kirası, doğalgaz, elektrik faturaları o kadar çok yükseldi ki.
Peki köylerdeki yaşam tarzı için ne düşünüyorsunuz? Nasıl?
Yani köyde yine çiftçilik, hayvancılık yaparaktan buraya göre daha iyi bir hayat sürebilirsiniz. Hani ben kendi açımdan söylüyorum. Zor yani. Şehir hayatı çok zor.
Kesinlikle köy hayatı. Eskişehir'de hiçbir şey yok. Bol bol tramvay rayları var. Başka da bir şey yok yani. Yani en güzeli şehir hayatında derhal terk edip gideceksin köyüne. Ekin ekeceksin, domates ekeceksin, biber ekeceksin. Her şeyini köyden alacaksın. Yani şimdi ne işin var Eskişehir'de? Bomboş ortalıkta dolanıyor. Ben ne yapacağım, nasıl geçineceğim diye kara kara düşünüyor. Onu düşünmektense gitsin köyüne otursun, rahat rahat kafayla yaşasın. Yani ne işi var Eskişehir'de?
Bizce şehir hayatı daha cazip geliyor. Çünkü e, imkanlar ve ulaşım açısından çok daha basit ve eğitim konusunda da o şekilde. Daha fazla eğitim şartları bulabiliyorsunuz. Yani bence şehir hayatı daha mantıklı bu şartlarda.
Teşekkürler. Sizin düşünceniz nedir?
Bence de öyle ya. Yani şehir hayatı ama şehir hayatı şimdi cazip geliyor, böyle güzellikler falan var işte, uzun katlı evler falan filan daha iyi geliyor ama köy hayatı sakin insanlar için bence daha iyi. Aynen bu kadar.
Peki köy, e, köy hayatını size cazip hale getiren nedir?
Köy hayatını
Neyi seviyorsunuz köy hayatında? Nesi güzel?
yani yeşillik aynen. Hayvan falan iyi oluyor yani.
Gelir düzeyi iyi olduğu için şehir hayatı iyi ama köy hayatı da olmadan ikisi, ikisi birden olmaz. Önce köylüyü kalkındıracaksın. Köylüyü kalkındırmadılar. Bundan sonra bu memleketin işi zor. Benim yaşım yetmiş. Yani bu memlekette bu gençlere, köylüye özendirici bir hareket yapmazsan yani inan torunlarımızın işi zor.
Fark etmez, ikisi de güzel. Yeter ki sağlıklı olalım. Hepsi güzel. Evet.
Nedir şehir hayatıyla köy hayatının güzellikleri?
Kızım, köyde ekip biçip yiyorsun. Hayat çok pahalı oldu şimdi. Şehirde biraz zorlanıyoruz. Tamam yavrum.
Peki sizin bir fırsatınız olsa hangi yaşamı tercih edersiniz? Köy mü, şehir mi?
Güzel bir köyümüz olsa, sağlığımız yerinde olsa orada isterim kalmak.
Şehir hayatı daha güzel, yaşama olanakların varsa.
Köy hayatı bizler için daha zor. Belki doğal, güzel ama çok zor.
Evet, imkanlarınız varsa şehir her zaman daha iyi ama yoksa bir şeyiniz ve geçmişiniz köydeyse, oradan geldiyseniz oraya geri dönmekte her zaman yarar var.
Alışmaya bağlı. Yani köye gitsem şimdi ne yaparım?
Kolay gelsin, iyi çalış.
Tarlayla uğraşamam, hayvanla uğraşamam. Alıştığım bir şey var, nasıl yapacaksın?
Ve bunu otuz yaşındakilere tavsiye etmek lazım.
İmkansız.
Artık hani yetmişine gelen insanların tekrar köye dönmesi çok zor.
Hükümet şehirliyi şehirliye bağlamalı, köylüyü köye bağlamalı.
Şu durumda köy hayatını tercih ederim.
Neden?
Daha huzurlu, daha rahat. Şehirler çok değişti. Bilmiyorum, hayat da aynen devam ediyor da bizler değiştik herhalde, insanlar.
Şehir hayatında neyi sevmiyorsunuz?
<laughs> Şehir hayatı sevilecek yeri kalmadı artık. Ben, bence. Benim kendi görüşüme göre.
Köy hayatı tabii ki iyidir ama her şey tozunda, dozunda olması gerekir. Eee, tabii şehirde olması lazım ama köy hayatı olmadığı zaman da şehri neyle besleyeceksin? O da var. Çiftçilik bağında bakarsan.
Peki sizin bir fırsatınız olsa hangi yaşantıyı tercih edersiniz?
Ben zaten köylüydüm. Memur oldum. Şimdi e, burada devam ediyoruz. Yani tercihimiz şehirden yana oldu.
Köy hayatı. Köy hayatında yaşamadığım için bilmiyorum. Ben Eskişehirliyim.
Peki şehir hayatını seviyor musunuz?
Eskişehirli oldum. Seviyorum ya.
Nedir şehir hayatının güzellikleri?
Yani şimdi tam olarak bilmiyorum ama gerçekten şehir hayatında yaşamayı seviyorum ben.
Teşekkürler. Sizin düşünceniz nedir? Sizce hangi yaşantı?
Benim Bence şehir. Çünkü e, köyde böyle fazla yani alışveriş merkezi yok. Öyle.
Ben köy hayatını tercih ediyorum. Hangi kanalsınız, nesiniz bir öyle Es T V, Eskişehir T V.
Neden?
Ay ben İstanbul'dan sabah geldim.
Ne kadar güzel.
İki günlüğüne. Hı hı.
Peki sizce şehir hayatının avantajları neler? Köy hayatının avantajları neler?
Köy hayatının avantajı doğal yaşamak. Toprakla meşgul olmak bence. Toprağa adı çıplak basıp, eee, elektriğinizi toprağa atmak. Bol bol dinlenip kitap okumak. Çok yoğun çalışıyoruz şehirlerde. Köy hayatını onun için tercih ederim tabii ki. Doğal gıda almak. Hepsi.
Köy hayatı bence. Şöyle, şehirde hayat kalmadı ki.
Neden?
O yüzden. Teşekkür ederim.
Peki köy hayatına neyi seviyorsunuz? Hangi özellikleri?
Yani doğallık, organik onlar.
Biraz değişir açıkçası ama yani hep ins benim de hayalimde bir köy hayatı var açıkçası. Yani stresten uzak olmak açıkçası güzel olan bence.
Yani bilmiyorum.
Peki şehir hayatı için ne düşünüyorsunuz?
Eee, ya bazen de, eee, insan farklı şeyler yapmak da istiyor. Yani şehir hayatında bir sürü şey var. İşte sinemaya da gidebiliyoruz, bir yerlere gidip gezebiliyoruz. Hani köy hayatı daha sıradan, daha, eee, aynı rutin şeyler. O açıdan şehir hayatı da güzel. Yani
Hangisi daha cazip geliyor size?
şu yaşımda şehir hayatı diyebilirim. Evet.
İlerleyen yaşlarda?
Köy hayatı.
İkisi de olur.
Köy.
Niçin köy?
Çünkü köy şey kafa dinlemek için daha rahat bir yer. O yüzden köy.
Köy hayatı ama köyde bir şey kalmadı ki. Vatandaş veya miras bölüne bölüne köyde çocuklara bir şey kalmadı ki. Şehirde ne var? Pahalılıktan başka.
Köy.
Neden köy iyi?
Tabii iyi, köy iyi. Temiz hava, bol gıda iyi. Bura çok pahalı. Kendin yapan kendin yiyin temiz temiz köyde.
Peki siz köy hayatında neler yapardınız? Nasıl geçerdi?
Hayvancılık yapardım. Ne yapayım, ondan iyisi yok şimdi.
Şehirde nasıl geçiyor?
Zor geçiyor azıcık, hemen yapacak hali yaşlılık. <laughs> Bir şey yapamayacağım bu saatten sonra.
Şehirde neyi seviyorsun? Ne yapmayı?
Sinemaya.
Sinemaya gitmeyi.
Evet.
Vallahi doğma büyüme Eskişehir'deyim ama e, şu son pandemi döneminden sonra köy hayatı daha çok tercih ediyoruz sanırım. Tabii ki bizde e, köyümüz de var. Yani ona göre biz de köy yaşamını tercih ederiz ama e, imkanlar dahilinde mecburen Eskişehir'de, yani şehir hayatında da yaşamak zorundayız yani.
Köy.
Niçin köy?
Sessiz, sakin. Yani huzur.
Peki siz köy yaşantısında neler yapardınız?
Vallahi ekerdim, biçerdim. Ekerdim yani çiçek, sebze falan eker, biçerdim.
Şehirde nasıl zorluklar yaşıyorsunuz?
Ya şehrin gürültüsü. Gerçi sessiz bir yerde oturuyorum ama çarşıya falan inince boğuyor beni.
Köy hayatı mı yoksa şehir hayatı mı? Hangi yaşantı daha güzel?
Vallahi köy hayatı daha güzel.
Neden?
Ne bileyim, temiz havası var, insanları temiz. Sen tanımıyorsun, görmüyorsun, geziyor. Anladın?
Peki siz köy hayatında neler yapardınız? Zamanınızı nasıl geçirdiniz?
Biz köy hayatında altı yedi yaşındaydık, on yaşındaydık, kuzu güttük. Ondan sonra tarla tapan çapaladık. Ondan sonra işe gittik. Buraya geldik, başka çeşit olduk. Öyle kızım, yuha yapardık, ekmek pişirirdik. Öyle hayatımız geçti. Şimdiki karılar çok rahat. Tokacına çamaşır yıkardık.
Anladın mı? Böyle odununa. Şimdiki makine var. Yine rahatlık karılara, <laughs> erkeklere, haydi annem.
Sizin düşünceniz
Kızları kamera çekiyormuş.
Aynı gibi, onun dediği gibi ben de öyle düşünüyorum.
köy hayatı.
O da benim gelinim.
Evet. Ya şehir hayatında kendine göre bir güzelliği vardı, köyünde kendine göre bir güzelliği var. İlla ki şehir hayatı e, insanı sosyalleştiriyor, güzelleştiriyor. O var, o güzelliği eğitim yönünde. Ama köyünki de bir yaşantı, rahat, bir özgür.
Çok güzel bir soru sordunuz ama köy hayatı fazla yaşamadığım için o konuda yorum yapamıyorum. Şehirde besbelli. <laughs>
Peki şehir hayatının avantajları ve dezavantajları neler size göre?
Ee, şehir avantajı avantajı çalışma şansın var. Gelir olur. E, köyde de var ama şehir, şehri tutmaz yani. Şehrin yerini almaz tabii. Köyde belli bir miktarda bir bahçen olur. Evin ihtiyacını görürsün sadece. Ama emekli olursan köy hayatı başkadır bana sorarsan.
Neden başkadır? Neler yapardınız?
Yani emekliliğinle ufak tefek eksiklerini tamamlarsın. Bahçenden de doğal, organik ondan beslenirsin. Daha ondan iyi avantaj olur.
İkisinin de güzellikleri var bence.
Nedir mesela güzellikleri?
Yani şehir hayatının kolaylıkları var. Köy hayatının, eee, sağlıklı yaşam koşulları var.
Peki sizin bir şansınız olsa ne yapardınız? Nereyi tercih
İkisinde de yaşıyorum diyebilirim.
edersiniz?
Tabii ki şehir hayatı.
Niçin şehir hayatı?
Çünkü her türlü ihtiyacını karşılayabilecek eee, imkanlar var.
Peki köy hayatını nasıl buluyorsunuz?
Çocukluğum köyde geçtiği için tabii ki bir özlem içerisindeyiz. Ama şu, bugünün eee, şartlarında köyde yaşamak da eee, zorluklar gerektiriyor tabii ki. Onun için şehrin imkanları daha bol olduğu için orada yaşamayı tercih ederim.
Vallahi şehir hayatı da şeyde hani ben şimdi burada oturmuyorum. Ben Alanya'da oturuyorum. Yani aslında buralıyım da yirmi iki yıldır oradayım. Onu, tabii şehir hayatı tabii sevilmez.
Peki şehir hayatını seviyor musunuz?
Ama şimdi eskiler bakıyorsun şeye gidiyorlar. E, köylere gidiyor artık. Hayat pahalı. Yani geçim derdi çok zor.
Peki şehir hayatını size sevdiren özellikler neler?
E ya vallahi bilmiyorum artık. Ben hiç köy hayatı görmediğim için, e, şehirde büyüdüğüm için artık onun için yani başka ne diyebilirim?
Son zamanlarda pandemiyle birlikte köy hayatına daha fazla rağbet olmaya başladı. Şehir hayatının kendine güzel, özel güzellikleri var. Köy hayatında var ama son zamanlarda yaşanan şu sıkıntılarla birlikte köy.
Peki köy hayatında siz olsaydınız neler yapardınız?
Şu pahalılıkta artık herkes kendi meyvesini, sebzesini üretmeye başladı. Daha organik bir şekilde, daha temiz bir şekilde Meyve sebze üretirdim. Ona göre de yani giderdim çoluğumuza çocuğumuza daha taze e, süt alırdık. Hayvanımızı istediğimiz gibi beslerdik. Bu daha mantıklı geliyor bana köy hayatında. Yani besleyeceğimiz şeyler var, yapacağımız şeyler var. Ama daha fazla da yorulurduk yani, o da olurdu. Çünkü burada hazıra konuyorsun, gidiyorsun, süt ihtiyacın var, markete gidiyorsun, sütünü alıyorsun, meyven sebzen ayağına geliyor. Onun zorluğuyla birlikte, meşakkatiyle birlikte lezzet de farklı olacağını düşünüyorum ama maalesef şehirde yaşıyoruz şu anda.
İkisi de bence. İkisinin de güzel ayrı yanları var.
Nedir güzellikleri?
Köy doğal yaşam alanı. Şehirde yani daha gezmelik yerler oluyor. Yani ikisi de güzel bence.
Peki şehirde zamanınızı nasıl geçiriyorsunuz? Köyde olsaydınız nasıl olurdu? Öyle soralım.
Şehirde normal geçiyorum, geziyorum öyle. Yani çok şey bir hayatım yok.
Peki köy yaşantısında neler olurdu?
Köyde neler olurdu? Bilmem ki yani köy fazla hayatı olmadı bende. Ondan tam hayal edemedim şu an.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sizin düşünceniz nedir? Siz hangi yaşantıyı tercih ederdiniz?
Eee, şehir bence yani. Çünkü ben ne bileyim köyde pek yapabileceğimi zannetmiyorum. Yani nasıl diyeyim? Eee, bu zamanda internete biraz bağlı bir insanım ben. O yüzden genelde de köylerde pek internet olmuyor ve gezilecek çok yer olmuyor. Ya o yüzden bence şehir hayatı daha güzel. <chuckles>
Köy hayatı ayrı bir güzel ama şehir hayatı da ayrı bir güzel. İkisinin de yeri çok farklı, ikisinin de güzellikleri çok çok farklı ama tabii ki e, insanımız e, köy hayatından geldiğinde unutmuyor. Bir yerlerde illaki bir köy hayatı yaşadığını lanse ettiriyor, aklına geliyor. Çocuklukta geçen güzel günler, güzel anılar şehre de yansıyor ve bu şekilde insanlar yaşamaya gayret ediyor.
Köy hayatı.
Niçin köy hayatı?
Her şey doğal.
Nelerini seviyorsunuz?
Her şey doğal.
Peki siz köy hayatında olsaydınız neler yapardınız? Nasıl geçirirdiniz zaman?
Gidiyorum. Köy hayatı, hayatımız da var. Gidiyoruz da.
Neler yapıyorsunuz?
Bahçeyle uğraşıyoruz. En güzeli bu yani. Kendimiz ekip dikiyoruz. Böyle. Güzel yani. Ne diyeyim? Temiz hava.
Şehir hayatını seviyor musunuz?
Ya tabii şehir hayatı da güzel. Güzel olmaz olur mu yani her şeysiyle hepsi güzel yani. Yaşamasını bilene. Yaşamasını bilene her şey çok güzel. Öyle diyelim.
Şehir hayatı daha cazip.
Niçin şehir hayatı?
Ee, yani köy hayatının o rahatlığını ben sevmiyorum. Köy keşmekeşliği daha hoşuma gidiyor. Şehrin keşmekeşliği o yüzden.
Niçin şehir hayatı? Neyini seviyorsunuz şehrin?
Eee, internetten dolayı büyük ihtimalle.
Yerine göre değişir yani. Mesela pandeminin ilk zamanlarında köy hayatını çok istedik. Hani bahçeli olsun, şöyle ekelim biçelim, en azından bir şeyler yapalım diye. Ama çok da hani Alışkın olmadığım için şehir hayatı da daha baskın düştüğünü şey yapıyor yani.
Köy hayatı en güzeli. Karışan yok, dönüşen yok, kavga yok, gürültü yok. Ondan sonra kendim ekiyorum, biçiyorum bahçemden, organik yiyorum. Her şeyim temiz hava, bol gıda. Vallahi ben köyde iyileşiyorum, burada hasta oluyorum. En iyisi köy hayatı.
Teşekkürler. Sizce?
Bence de yani köy hayatı.
Köy hayatını daha çok tercih ediyorum.
Niçin?
Ya orada her şey daha doğal, daha insanları sade. İnsanlar yani göründüğü gibi farklı, göründüğünün dışında farklı kimlikte bir yapıda davranmıyor. Bu yüzden.
Şehir hayatını nasıl buluyorsunuz?
Şehir hayatı karma karışık, düzensizlik var. Kimin ne yaptığı belirsiz. İnsanlar göründüğü gibi değil. Yani e, sözü başka, özü başka. Hareketleri yapmacık, davranışları yapmacık. Birbirine güvenleri zayıf. Bunun için işte bu, bu şekilde düşünüyorum.
Teknoloji bu kadar ilerlemişken köyde yaşamak zor. Ama hani köyde yaşayan insanlara sormak lazım. Bunu şehirdekilere değil.
Peki siz köyde yaşıyor olsaydınız neler yapardınız?
Onu o zaman görürdük.
Bence ikisi de yerine göre. Yani ikisini de yaşıyorum ben şu anda. İkisinden de memnunum.
Nasıl, ne düşünüyorsunuz?
Yeri Vallahi köy hayatı farklı. Ben kendim köyde büyüdüm ama şehir hayatı bazen gerekli oluyor. E, zamanına göre değişiyor. Belli olmuyor.
Peki şehir hayatında nasıl geçiriyorsunuz zamanınızı, köy hayatında nasıl oluyor?
Köy hayatını genelde bahçede geçiriyoruz. Bahçemiz var, orada geçiriyoruz. Şehirde de işte çocuklarımızla, ailemizle, emekli eşim bu şekilde beraber vakit geçirmeye çalışıyoruz.
Şehir hayatını seviyorum.
Şehir hayatının nesini seviyorsunuz en çok?
Yavrum her şey yaşlandım ayağımın altında. Ben köyde durup da bahçe yapamam, anlamam. Bir şey, ben esnaflığı sevdiğim için, esnaf kızı da olduğum için şehir hayatını.
Peki şehir hayatının avantajları nelerdir?
Şimdi bankada işimiz bitmiyor. Hastanelerde işimiz bitmiyor. E, araba ehliyetini de zamanla aldırmadılar. E, onun için ne, ne demek? Bir alo dedin mi taksi gelir. Alo dedin mi arkadaşın yardım eder. Köyde zaten büyük bir bin metrekarenin içinde evin var. E sen o köyden o şeye nasıl telefonla ulaşayım, o arabayla götüreyim diyesiye benim kalbim durur. Dur değil mi? <laughs> Bence böyle.
Sizce şehir hayatı mı yoksa köy hayatı mı? Hangi yaşantıyı tercih edersiniz?
Bu yaştan sonra zannederim köy hayatı.
Niçin köy hayatı?
İnsanın sakinliğe ihtiyacı var. Ee, Temiz hava. E, kalabalıklar artık insanları sıkmaya başladı. Yaşam pahalı. Köy hayatı zannedersem.
Peki siz köy hayatında yaşıyor olsaydınız nasıl vakit geçirirdiniz? Neler yapardınız?
Vallahi ne bileyim bahçe ba- bahçeyle uğraşırdım. Kendime e, bir şeyler yetiştirirdim. Yani e, günlük yaşam ihtiyacım olan e, sebze veyahut da bir iki tavuğum olurdu, bir şeyler olurdu. Onlarla ilgilenirdim.
Köy hayatı daha güzel. Şehir hayatı artık hani bu zamlardan dolayı kötü bir şey.
Köy hayatında neleri seviyorsunuz peki?
Yani köy ortamı işte ne olursa severim ben. Yani tavuğu dese, ineği dese, yani bağı bostanı dese her şeyi severim ben.
Birbirinden farklı cevaplarla karşılaştık. Bir sonraki Eskişehirli Ne Diyor programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.